Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan klas, e, kapışma ligine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canlı yayındayız. Siz de bu canlı yayınları kaçırmamak adına abone olup bildirimleri açarsanız size bildirim gelir ki sizlerle beraber de kapışma ligine, kapışma liginde V S atabiliriz. Rakibimiz bu arada kadromuz bayağı iyi. Rakibimizin kadrosu şu şekilde. Bu arada benim şeyim düş. Oo, oo Neymar'ı var. Polat sen Neymar'ı ne zaman aldın? Bir dakika, ben ne yapacaktım? Bizim kolektif güç niye düşmüş la? Abi şunu şöyle yapsam, Eto'yu sağda beğenmiyorum. Şöyle bir kadrom. Şöyledir kadrom. Şöyledir kadrom. Aa biz canavar Yusuf mu çıkardık? Kardeşim sıkıntı yok. Hazırız. Dev maç, dev atmosfer. Yine bir kapışma ligi. Rakibimiz Polat. Sağlam bir oyuncu. Klasman bir görmüş bir oyuncu diyelim. İnşallah ayarlarım bozulmamıştır. Tek temennim o yöndedir. Tamam bak bak bak, çoktandır oynamamışım var ya. Elim şey he. Elim bir tık alışması lazım. Tamam. Gördün. Lamine Yamal. Tamam. Bu arada ben yanlış bir şey yaptım. Lamine, Messi, Messi, Messi. La Messi oradan geçirsen var ya efsane olacaktın. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Şöyle başlamayalım kanka. Tamam. Lamine Yamal'e, Yamine, Lamale. Şimdi çıktı. Messi boşluk kollar mı? Kollamadı. Uzun bir top. İndirdik. Kanka yaptım ama ya. Dikkat, tamam güzel. Bomboş bir alan var. Lan Messi ya, dümdüz koşacaksın kanka, onu bile beceremiyorsun. Dikkat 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 dikkat. Bizim de Eden Hazard'ımız var. İndirirsin. Barestio. Ha güzel indirmen lazım ama. İndirebilir misin? İndiremezsin. Tamam, tehlikeli gelmeye başladı rakip. Şimdi bir tık zorlandığımız anlar. Şimdi Lamine Yamal'e gördü. Hadi lan Yamin. Lan oğlum Van Dijk orada ne işin var kanka? Kanka. Ebesinin. Tamam güzelsin. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum.
Tamam. Vurdu Pele. Gaza gelme, gaza gelme, gaza gelme. Pele. Tüh. İçeriye sert. Kavisli bir orta. Her an gol olabilecek potansiyelde bir orta. Ghost. Hadi lan Messi, gider misin? Vallahi gittin. Hocam kırmızı kart ile ne? Kırmızı kartı değil. Kırmızı kart ver. Adamsan. Şerefsiz. Şurada ayağımızı kırmaya yönelik. Kapak fotoğrafı da çıktı. Yalnız kötü olan şey atamayacağım. Oğlum Messi sakatlandı mı ciddi? Ay neyse, rastgele salladım. Sola attım. Neyse sağa atmıştık. Messi sakatlandı mı şaka maka bir yana? Lan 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 lan. Lan. Çok saçma bir gol yedik baba. Hem de ilk yarı biterken. Böyle olmaması lazım da hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçip geliyoruz. Evet, ikinci yarıdayız. İndirir misin Costa? Baba indirdin, adamsın. Çıkma lan. Ulan Messi. Ulan Messi. Tamam. Onun adı Messi. Kanka vallahi oraya değil ya. Messi. Onun adı. Lan oğlum. Pau. Scholes. Son anda Oliver Kahn. Daha yeni kendime gelmişim. Evet. Ufak gol taktikleri. Ufak gol taktikleri. Net goldür. Vini yazar. Allah kahretmesin seni. altmış beşte oyuncu değişikliği. Sakin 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 sakin. Baba rakip basit geldi. Çok basit bir gol yedik. Dağlara taşlara gittik. Odamda çekirge var. Ulan tarihi bir vuruş geliyordu ama. Oy! Dakikalar bizim için daralıyor. Ananı avradını, bir dakika. Messi. Bir Messi klasiği. Lan Pele, lan Pele gir araya orada ya. Değişik taktikler deniyorum he. Bak tik tak tik tak. Bu kadar da değişik olmasın yani. Adamsın.
Hop indirdin. Tamam güzelsin. Vini'sin sen. Kanka onu çok kötü bir hata geldi. Batisto gidiyor. Tamam güzel. Böyle kanka gir ama oraya. Ya gir oraya, çok güzel getirdin. Hocam firkik. Vur lan vur. El Primo. Acaba mı? Acaba mı? Normalde atarım. Normalde atarım. Baba normalde atarım atarım. Usta frikikçi kanka, gol sevincini yap işte. Usta frikikçi Messi Messi. Ya benim bu frikiklerde gelişme var diyorum. Oğlum bir türlü inanmıyorsunuz ha. Amorim de yanında seviniyor pezevenk.
The goal
Evet oyuncu değişiklikleri, oyuncu değişiklikleri. Çünkü penaltılara gideceğiz. Lamine Yamal'e. Onun adı. Vallahi böyle bir taktik yaptım. Hadi be comeback penaltılara gitmesin. Ya kanka çok güzel pas da o nasıl bir pas ya? Plase atsana kanka ya.
coming on the field, number twenty-two, Hazard.
Dakikalar seksen beş. Ya evde yokuz.
twenty-three, Mitoma. Number fifteen, Eto'o. Number two, Silvestre.
İndirebilir misin lan Sylvester?
In progress.
Adamsın sen. Lan oğlum ya çok iyi düşünüyoruz da kanka sonunu getiremiyoruz ya. Oha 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 oha. Tamam. Ya.
There will be three minutes at a time.
Essela. Vessela. Abi son saniye maçı verdik. Son saniye maçı verdik. Sıçtığımızın nişanesidir bu. Lan oğlum ya. Ya oğlum ya.
Kanka penaltılara gitmedik ki. Penaltılara gidemedik. Şöyle sert bir şey yapayım, belki bir ihtimal. Belki bir ihtimal son anda. Ulan comeback. Yine bir comeback. Bu, bu maçı penaltılara götürdük. Kaybedersek çok üzülürüm. İnşallah Polat'ım da ghostlamaz yayını.
Number fifteen, Eto'o.
Abi penaltılarda kalecinin ayağına bak, ayağı hangi tarafa doğru gidiyorsa oraya. Allah Allah, o nasıl bir şey lan? Yani kontra bile yok ha. Yani bu ne diyorlar ona? Santra bile yok. Santra pardon. Evet. Kalecinin ayağına hangi tarafa gidiyorsa oraya at. Sağ, sola attım o zaman. Bilmiyorum, denedim. Şimdi ilk penaltı. Abi şu penaltıları nasıl atıyorlar onu çok merak ediyorum. Orta yok bu arada. Ortaya atmayın. Kanka ortaya atma ya Polat. Sağ mı sol mu kanka? yüzde seksen beş işe yarar. O zaman şunu gördüm. Sola attım bu sefer. Galiba kaybediyoruz. Dikkat. Dikkat. Ortaya atma kanka. Kanka ortaya atma. Allah'ım. Allah'ım sıkıntılı bir durum. Kanka oyuncu acaba açık mı veriyor nereye atacağını falan. Mesela ortaya attım. Oho. Oğlum ne güzel penaltılara gelirdik ya. Buradan da vermeseydik ya. Amenu. Oho kanka orta yok ya. Orta bak bak bug'lı. Vallahi salladım. Abi dur beraber yapak. Tamam. Oğlum zaten kaybettim ki. Atarsa kaybediyorum zaten. Şansım kalmadı ama. Kanka hiçbir tanesini tutturamadım. Anlam veremediğim şey hiçbir şekilde hiçbir şekilde anlamadım. Hiç yönünü falan nereye atacağını bir türlü çözemedim ya. Bazı insanlar var gerçekten bunu çözmüş ya. Evet arkadaşlar bölümümüz buraya kadar, umarım hoşunuza gitmişse. Hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri. Okey, görüşürüz.